Merhaba arkadaşlar, Crypto SRK kanalına hoş geldiniz. Bugün size internet adresinden bir site üzerinden PTC reklamları olsun, anketler olsun, linkler üzerinden nasıl kripto para kazanacağınızı anlatacağım. Şimdi size zaten açıklama kısmına bu sitenin linkini koyacağım. Bu sitenin linki üzerinden kayıt olarak hem %20 referans bonusu da bana sağlamış olursunuz. Size şimdi bu sitenin nasıl kullanıldığını, hangi kripto paralar olduğunu ve bu kripto paraları PTC reklamları, anketler yoluyla nasıl kazanacağınızı size göstereceğim. Öncelikle siteye giriyoruz. Sitenin ismi Faucet Crypto. Siteye girdikten sonra şöyle bir dashboard, İngilizce bu. Şimdi ben Türkçe çevireceğim bunu. Siz de buradan Türkçe çevirebilirsiniz. Dashboard gösterge paneline geliyorsunuz. İşte gösterge panelinde buradan işte her 40 dakikada bir musluk var. Musluktan 20 altın kazanabiliyorsunuz. İşte bu altın siteye özel bir altın. Bunu istediğiniz kripto para birimine çevirebiliyorsunuz. Ve buradan başarı puanları alarak da seviye atlıyorsunuz. Seviyeniz arttıkça kazandığınız altınlar her gittikçe artıyor. Buna bağlı olarak da PTC reklamlarından, anketlerden ve kısa bağlantılardan kazandığınız altınlar da sürekli artıyor. Buna bağlı olarak da işte ben size şimdi nasıl hangi kripto paralar olduğunu göstereyim. Buradan en aşağı iniyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Çekil kısmına tıkladığınız zaman burada gördüğünüz gibi Bitcoin Cash, Bitcoin, BitTorrent, Dash, Digibyte, Dogecoin, Ethereum Classic, Ethereum, Pretty Cash, Litecoin, Komodo, PX, Redcoin, Ravencoin, işte Eşik, Tron, Syscoin. Yaklaşık 20 adet kripto para birimi var burada arkadaşlar. İstediğinizde burada mesela çekil diyorsunuz. Çekil dediğiniz zaman mesela burada benim şu an bu kadar 17.000 altınım var. Günlük limitiniz var. Günlük limitiniz bu seviyeniz arttıkça sürekli artıyor. Mesela diyelim ben 1000 altın alacağım burada, 1000 altınlık. Şimdi ne kadar ediyor? Şu kadar eşik ediyor. Şu kadar eşik, belli bir 50 altın komisyon ücreti var. 50 altın komisyon ücretini kestikten sonra zaten minimum 1000 altınlık çekebiliyorsunuz. Onun altında çekemiyorsunuz. Buraya Binance adresinizi girdikten sonra çekil tuşuna bastığınız zaman çekilme işlemi gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Başarılı bir şekilde çekilme işlemi gerçekleşmiştir. Bakın 17.000 altınım vardı. Siteye yenilediğim zaman altınımın da düştüğünü göreceksiniz. Gördüğünüz gibi 16.500 oldu. Bakın musluk vardı. Musluk 40 dakikada bir doluyor demişti. Musluk mesela doldu. Buradan tıklıyorsunuz. Ready to claim.
Tıkladıktan sonra böyle buradan 12 saniye bir bekleme süreniz var. 12 saniye bekledikten sonra claim yaptıktan sonra 20 altın alıyorsunuz. Bu mesela siz yeni başladığınız zaman bu altın miktarı büyük ihtimalle 16 civarında oluyordu. Ben şu an 133 levelim. 133 level olduğumdan dolayı bu altın miktarı sürekli artmaktadır. Leveliniz arttıkça altın miktarı da artıyor. Buradan aldığınız zaman altın miktarı da artacaktır. 16.564 siteyi yenileyelim. Site yeniledikten sonra 20 altın da artacaktır. 16.584 olacak. Evet, gördüğünüz gibi. Zaten eklenmiş kendisi. Burada mesela bu özellikle yeni geldi bu güncelleme aslında bu siteye. Burada anketler yoluyla anketlere tıklayarak, anketler yaparak anketler ciddi derecede yüksek ödüller veriyor. Mesela 4000 altın. Buradan tıkladığınız zaman anket ben yaparım ama şu anda videomuz çok uzun olur. Buna hiç gerek yok. Mesela buradan tıklayarak da anketler yaparak da 4000 altın kazanabilirsiniz. Kazandığınız altınlar işte zaten dediğim gibi kripto para çevirerek kendi Binance adresinize gönderebilirsiniz. Buradan offer walls var. Burada da çeşitli anket siteleri var. Buradan da istediğiniz anket linkte tıklayarak anketi yapabilirsiniz. Anketler daha çok aslında daha çok altın veriyor ama işte sürekli olmuyor. Mesela 2-3 günde bir falan oluyor. Burada şu short linksler var. Short linksler, PTC reklamını size gösterdim ama PTC reklamını ben bitirdim bugün. Şimdi size short links göstereyim. Burada göster. Bundan mesela günde bir tane, günde bir tane bu ikisi sitesi. Bu ikisinin altını bayağı yüksek. Şu ikisinden de günde 7'şer tane veriyor. Günde 7'şer tane yaptığınız zaman 24 saatte bir yenileniyor. Bunu unutmayınız. Buradan tıkladığınız zaman claim link dediniz. Claim link dedikten sonra burada aşağıya iniyorsunuz. Bu 12 saniye süreyi beklemek zorundasınız. 12 saniye süreyi beklemeden olmuyor. Evet, 12 saniye, 12 saniyeyi bekleyelim. Ben YouTube kanalında açıklama kısmına sitenin linkini bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayınız. Claim dedikten sonra bakın burada 3 aşamalı bir doğrulama var. 3 aşamayı geçtikten sonra her bir aşamada aşağı yukarı 10 saniye bekliyorsunuz. 10 saniye bekledikten sonra orada yazan tutarın altına alıyorsunuz. Burada geç diyorsunuz. Belli bir reklam çıktı tabii burada altta. Gördüğünüz gibi bu reklamı kapatıyoruz. Başka siteye yeni bir sekme açıp başka sitede ben bu sırada claim derseniz olmaz. Site bunu fark ediyor ve saniye duruyor. Haberiniz olsun. Denedik yani bu tür <laughs> şeyleri. Size söyleyeyim yani baştan. Site gerçekten güzel yani. Ben burada BitTorrent falan, Eşik, Tron, Doge falan bayağı aldım. Doge'da biraz mesela minimum altın miktarı 1000 iken Doge'da bu miktar yükseliyor bazen. 2000 falan. İşte öyle arkadaşlar. Şu reklamı bitirelim. 7 reklam vardı ilk başta girişte gördüyseniz. 7 tane, 7 tane yapabiliyoruz mesela. 7 kere üstte, 7 kere, 7 kere, 7 kere yaptıktan sonra bitiyor. 24 saat sonra yenileniyor tabi. Şu anda biz 7 tanesinin ilkini yapıyoruz.
Son 6 saniye, 5 saniye. Buradan devam et dedikten sonra altın hesabınıza geçiyor. Yani orada bu sitede kullanılan altın miktarı arttığını göreceksiniz zaten. Şimdi gelin, internetim biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, gördüğünüz gibi bakın altın miktarı arttı. Burada size 10 deneyim puanı verdi. 14.58 altın verdi. Ben burada mesela ilk girdiğimde 12 altın alıyordum. Şu an 12.5 altın alıyordum. Yani 2.8 seviye bonusu gördüğünüz gibi burada yazıyor zaten. Bunları kapatalım. Kapatalım. Sonra burada anketi gösterdim size. Başarım puanları günde size 25 altın buradan her girişinizde 25 altın veriyor size. Burada başarım puanları alarak da seviyenizi arttırabilirsiniz. Mesela ben şu an 130 seviyeyim ve bir sonraki seviye için 87 puana ihtiyacım var. Expert Point. Buradan işte başarım puanları alıyorsunuz. Mesela level arttıkça, mesela level 10 olduğunuzda 25, level 25 olduğunuzda 62.5. Mesela ben bunların hepsini almışım. Şu anda level 150 olduğu zaman 187.50 coins verecek bana. Mesela burada PTC reklamlarını izledikçe point alıyorsunuz. Burada altın vermiyor ama size levelinizi artırıyor. Bu levelinizi artırmanıza çok ciddi bir miktarda yardımcı oluyor. Mesela burada gördüğünüz bu aşağı yukarı bir eşik 1619 coin'e eşdeğer olduğunu gösteriyor. Burada rakamlara bakarsak. Bu zaten Binance işte kripto değeri arttıkça bu rakam düşüyor. Yani artıyor pardon. Bu rakam artıyor. İşte ona göre yani kripto değeri düşerse bu rakam da azalıyor. Mesela burada girdiğiniz zaman, aşağı gittiğiniz zaman market var. Markette mesela böyle öğeler var. Mesela diyelim size başarım puanı veriyor. Mesela musluk 40 dakika diyelim, onu azaltıyor mesela. O tür şeyler var. Skill'ler var. Onu satın alabilirsiniz markette. Envanterde de siz PTC reklam izledikçe bazen size nadir de olsa size bu tür şeylerden veriyor. Bu tür skinlerden veriyor size. Mesela girdiği zaman burada bakın mesela bende bunlar varmış. Mesela bu ne diyor? Drop char, tamam. Türkçe'ye çevirsin bu bir dakika arkadaşlar. Mesela bu diyor ki 8 görev boyunca her bir sonraki PTC reklam izlediğinizde veya işte link üzerinden reklam izlediğinizde ekstra bir puan veriyormuş size. Mesela bu İnternet biraz çok zayıf ya. Mesela bu ne diyor? Bir sonraki musluk alışımı, muslukta mesela 40 dakikada bir 20 altın alıyordum ben mesela onu 24 claim boyunca 24 kere yine yani %32 olarak bu rakamı arttırıyor. Mesela burada bakın timer bu büyük ihtimalle. Mesela bu diyor musluk süresini diyor 2 dakikalığına 14 kere boyunca azaltır diyor. 14 kere yap. Mesela şu an yukarı gidelim bakalım bizim musluk dakikamız kaçmış. 24 dakika mesela. Şimdi ben onu kullanayım siz görün.
Mesela tıklıyorum. 2 dakika azaltacak bu. 14 görev boyunca tabii. Mesela burada bir tane azaltır. 24 dakikaydı. Şimdi göreceksiniz zaten. Bakın 22 dakikaya düştü direkt. Yani bunları alıp markette satabilirsiniz isterseniz. Satabilirsiniz ya da kullanabilirsiniz. Ya da marketten satın da alabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Buradan kullanabilirsiniz tekrar. Bunu da göstermiş oldum size. Aşağı indiğimiz zaman burada haberler var. Lider sıralaması, işte yardım falan, destek. Bunları zaten biliyoruz. PTC reklamı, depozito, bunları biliyoruz. Yönlendirmeler sizin bu komisyonunuz. Benim komisyonum normalde %20 demişim arkadaşlar. Rakam doğru %20. Burada %35 demesi sebep ben bir tane o skinden kullandım. %160 görev boyunca %35'e çıkardı bu yönlendirme bonusunu. Çekilme buradan çekiliyorsunuz zaten size gösterdim. Binance adresinizi girerek. Tarihte burada sizin daha önce çektiğiniz miktarları gösteriyor. Mesela buradan girdiğim zaman işte ne zaman ne kadar çekmişiz, hangi para biriminden çekmişiz onları görüyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi burada ben bunları çekmişim. Mesela daha yeni biraz önce sizinle birlikte çektim. 0.58 eşik geldi. Onu 50 coin ücret olarak kestiği için bu kadar geldi. Mesela ben daha biraz önce 1500 altın bir eşik çektim. Bir ondan önce bir eşik daha çektim. İşte ben altın bu kadar çok olmasının sebebi arkadaşlar dediğim gibi ben biraz önce anket tamamladım. Anketten dolayı param biraz arttı. Yani arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben linkini kanalımın açıklama kısmına ekleyeceğim. Desteğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz memnun olurum arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.